Herkese merhaba arkadaşlar, yine kanalıma. Yani bugün Nanikon'un hayatına ve onunkini gösterdik, onunkini gösterdik, pıtırınkini gösterdik.
Hoş, hoş, hoş.
Şimdi Naniki'ninkini gösteriyorum. Evet, genelde hepsi şerefsiz. Evet arkadaşlar, şerefsiz. Sus. Aa, böyle bir kedi. Sus.
Aa, hoş.
Sus.
Aa, hoş.
Hoş.
Seni gidi hoş köpek.
Ha, çok ses.
Verda telefonu, televizyonu, aman Verda'cığım gel bilgisayarımı açıyorum, dersim başlayacak.
Tamam. Arkadaşlar, ama çok kısa olacak ama. Ama onlar böyle sahip yatıyor. Koltukta. Gümüş kalk. Kalk birazcık.
Verda saat kaç anne?
Bakıyorum. Arkadaşlar bak. Arkadaşlar böyle bir kedi. Arkadaşlar yani şöyle biraz. Yani arkadaşlar böyle tip bir kedi. Tarz böyle. Arkadaşlar bakın. Şu Pıtır'ın kabı. Bunun, bu da Nike'ın tabi kabı. Bu da yulafın mavi kabı. Evet arkadaşlar. Evet, Nike'yi tanıtmaya devam ediyoruz.
Verda koyma tamam mı internete?
Tamam. Arkadaşlar bir bu arada kendimi göstereceğim. Tabii ki de kendimi de göstereceğim. Evet arkadaşlar, bay bay. Diyorum, şimdi sıra geldi en büyük şansına.